Ne getirdiniz oğlum bizi buraya?
Evine hoş geldin baba.
Hoş geldin baba.
Sahi mi?
Geri aldık.
Evet. Ev tekrar bizim.
Oh. Ya insan böyle zamanlarda iyi ki bu dingilleri dünyaya getirmişiz diyor. Çıkalım.
Hadi hadi gel.
Hadi, hadi çıkalım.
Hadi.
Atıf, Atıf. Ne haber lan?
Efendim hoş geldiniz.
Aç kapıyı aç.
Arda.
Açın şu kapıyı haydi.
Arşivim için çok nadide bir parça oldu bu. Resimli Cevher Tarihi Volüm üç.
Hadi.